İmam Azam gibi toplumun büyük kesimi tarafından bilinen, tanınan, sevinen bir kişiliğin ölümü kullanılmayacak mı? Kullanılacak tabii birileri tarafından. Sürekli bakıyorsun internette İmam Azam'a şöyle dediler, böyle dediler, böyle tekfir ettiler, böyle öldüler, böyle zulüm ettiler falan. Sanki bunu çok umursuyorlarmış gibi İmam Azam'ın ölümü veya bazı muhaliflerinin onun hakkında söyledikleri üzerinden bir sürü yaygara. Mustafa İslamoğlu da bu konuya değiniyor. Son videolarında özellikle İmam Azam'ın Halkul Kur'an meselesinden dolayı öldürdüğünü söylüyor. E, Halkul Kur'an meselesinden dolayı öldürüldüyse Halkul Kur'an meselesinin ilk kim tarafından ortaya atıldığını da düşünmemiz lazım. E bunu da sorguluyor sağ olsun. İşte Hazreti Muaviye'ye suç buluyor. Hazreti Muaviye'nin böyle bir meseleyi ortaya attığını, bunun Yahudilikten alındığını, Hristiyanlıktan alındığını çeşitli yerlerde söylüyor. Bir yerde Emeviler dediğine öteki tarafta Kureyş diyor. Çünkü Emeviler dediği zaman Hazreti Muaviye bu meseleyi ortaya atmış olsa bu meseleden dolayı da İmam Azam'ın öldürüldüğünü iddia ettiğini yan yana koyduğumuz zaman şöyle bir sonuç çıkıyor. Hazreti Muaviye'nin projesini bunların en büyük siyasi rakipleri olan Abbasiler uygulamış oluyor. Ebu Cafer Mansur uygulamış oluyor. Güya Emeviler veya bir rivayete göre Kureyşler kendi, kendi atalarını ne kadar kötü insanlarmış ki bunlar. Kendi müşrik atalarını temize çıkarabilmek, onların hatta hak katında değerli insanlar olduklarını, Allah'ın çünkü iyi roller ve kötü rolleri dağıttığını, iyi rolleri oynayanlar zaten bunlar Peygamber Efendimiz ashabı gibi hak ettikleri ödüller alacaklarını ama Allah kötü rolleri de dağıttığını ve kötü rollere insan hiçbir iradi müdahalesinin olamayacağını, tabir caizse işte yönetmenin sana verdiği rolü iyi oynadığın zaman ücretini alacağını, dolayısıyla onlar da aynı bu şekilde bu kabilden ücretten alacaklarını söylüyor. Yani Cebriye mezhebinin katı kadercilik şeklindeki görüşünün bir açıdan yansıması şeklinde bir mantık örgüsüyle meseleyi anlatıyor. Yani insanların elinde hiçbir şey yoktur. Allah Teala ezeli olarak emreder ve sen bunu uygulamak zorunda kalırsın. Şimdi mantıksızlığa bak, bir kere bir yerde Emevilere bunu ihale ediyorsun. Başka yerde Emevileri ihale ettiğin zaman herhalde ortadaki mantıksızlığı düşünerek mi diyeyim acaba? Çünkü Emeviler dediğin zaman Hazreti Muaviye'nin planını, projesini Ebu Cafer Mansur uygulamaya sokuyor diyebilmen lazım ki neden Emevi sultanları İmam Azam öldürmedi ki de Ebu Cafer Mansur'a bırakıyor ki? Çünkü İmam Azam sadece Abbasiler tarafından değil, Emeviler tarafından da sevilmemiş bir insan. Onlar zamanında da siyasi muhalif şeklinde duruyordu. Kur'an mahluktur dediği için İmam Azam'ı böyle böyle ortadan kaldırıyorlar. Kim kaldırdı? Belli. Bunun altını ilginç bir şekilde çeşitli komplo Doldurma ihtiyacı hissediyor. İşte Hazreti Muaviye'ye bağlıyor. Bunun geri planında böyle bir fikre bağlıyor. E peki ben soruyorum. Aynı meseleyi başka yerde bu sefer İmam Buhari için de anlatıyor. İmam Buhari'nin hayatının sonunda aforoz edildiğini, aforoz edenlerin de hadisçiler olduğunu söylüyor. Oradaki suçlar kim oluyor bu sefer? Bu Halkul Kur'an meselesini menfi bir şekilde uygulayanlar kim oluyor? Hadisçiler oluyor. Beri taraftan aynı şekilde İmam Azam'a da benzer şekilde hadisçiler bu mesele üzerine yükleniyorlar. Orada mesele o kadar kalıyor. Yani Halkul Kur'an meselesinde hadisçiler İmam Buhari yüklendi. Bir şekilde onu dışladılar. Orada öyle kalıyor. Burada neden efendim bunun ölümüne sebebiyet veriyor? Neden büyük olaylara varıyoruz buradan? İki mesele de aynı mesele. Başka tarafta yine meseleyi kullanıyor. İşte İmam Azam'ın öldürülmesinin arkasında ideolojik hadisçilik olduğunu, İmam Evzai'nin fetvasıyla öldürüldüğünü söylüyor. İmam Evzai'nin fetvasını kim uygulayacak? Bir kere her zaman aynı noktaya çıkmamız lazım. Abbasiler yani Ebu Cafer Mansur çıkacak. Bu taraftan esas suçlu, ana suçlu olaraktan İmam Evzai ve ideolojik hadisçileri gösteriyor. Onların bu mesele üzerine yüklendiğini. Sanki Ebu Cafer Mansur, ha siz böyle mi rahatsızlığınız var, o zaman ben bunu öldüreyim. Bunu zindanlarda kırbaçlatayım ve öldüreyim noktasından anlamamız lazım. Ve ona da zaten benim videolarda buna cevap vermiş durumda. Yani farklı farklı çelişkili ve aman şurada önemli bir mesele, bunu nasıl kullanırım sanki güdüsüyle hazırlanmış farklı farklı yerlerde farklı farklı sonuçlara vardıran açıklamaları var. Yine ben bu meseleleri zaten otuz yıl önce anlattım kitabımda İmamlar ve Sultanlar'da. Burada ben bu meseleleri işledim diye birçok atıfları var. E, oraya bakıyorsun, orada hiç alakasız bir durum var. E, şehadetini anlatıyor burada iki yüz yirmi yedinci sayfada. Yönetimin hışmını imamın üzerine çeken olaylardan söz ettik. Onun işkence altına alınarak ortadan kaldırılmaya çalışılmasına bazı küçük sebepler de rol oynamıştır. Zikrettiklerimizle birlikte bunların tümünü üç maddede özetleyebiliriz. Bir, yukarıdan beri saydığımız olaylar ki bunların başlangıcı Abbasilerin zulümden Ehl-i Beyt'e kadar vardırmalardır. Ebu Hanife hocası olan İmam Zeyd'in Hicri yüz yirmi yılındaki çıkışına verdiği desteği belki daha fazlasıyla yine hocası ve Hazreti Hasan'ın torunu olan Abdullah bin Hasan iki oğlunun kıyamlarında da vermiştir. Yani Abbasiler zamanında Hazreti Ali oğullarını desteklemesi siyasi sebep. Bir, iki. İmamla resmi kadı İbn Ebi Leyla arasında büyük bir muhalefet oluşmuştu. Kadı imamın içtihatlarına razı olmuyor, verdiği isabetsiz fetvaların onun tarafından düzeltilmesi gücüne gidiyordu. Bu durumdan yakınan İbn Ebi Leyla imamı Mansur'a şikayet ediyor. Mansur da bunu bir fırsat biliyordu. İmamı Mansur'a gammazlayan daha başkaları da vardı diye. Fıkıhçıya dayandırdı bak. Başka yerde de hadisçi diyor. Orada da hadisçileri kötülemek lazım ya. Yani neye dayandırdığı belli değil. Bir mesele alıyor, yüz tane yere dayandırıyor. Üç. Her şeye rağmen imamın ilmini takdir eden Mansur, Hacı Rebi ve halifenin yakınlarından Ebu Abbas Ettusi imama karşı kışkırtıyorlardı. Bütün bu sebeple birleşen Mansur daha iyice bir çare buldu. İmamı kabul etmeyeceği bir görev teklif etmek. Şimdi bak burada böyle güzelce anlatıyorsun.
Doğru yanlış ama kendi içinde tutarlı bir şekilde anlatıyorsun. Bir tarafta bunları unutmuş şekilde, ki unutmuyor ama çoğu videosunda da bak ben bunu yazdım İmamlar Sultanlığı falan var diyorsun. Gidiyorsun bir oturumda diyelim ki o gün konu hadisse, ideolojik hadisçiler var ya bunları biliyor musunuz? Bunlar bizim imamımızı öldürdü falan diye söylüyorsun. Bir tarafta gidiyorsun esas öldürme meselesi Halkul Kur'an meselesidir diyorsun. Bir tarafta geliyorsun Emevi antipatin herhalde orada daha ön plana çıkıyor. Bu sefer diyorsun ki bunu Hazreti Muaviye başta olmak üzere Emeviler. Bir tarafta bakıyorsun bu mantık herhalde ayaklar üzerine durmadığını fark ediyorsun. Bu sefer de tutuyorsun Kureyş diyorsun. Aynı cümleleri Kureyş üzerinden kuruyorsun. Ve mantıksız bir şekilde yani efendim Halkul Kur'an meselesini Kureyş ortaya atacakmış da ne içmiş gayeleri? Atalarının çok mübarek olduğunu kanıtlamak. Bedir'de öldürülen <laughs> atalarının çok mübarek bir şekilde öldüğünü kanıtlamak için. Yani buna kim inanır? Bunlar bu kadar aptal insanlar mı? Buna kim inanır? Tarihte hangi bir Müslüman demiştir ki Ebu Cehil, Ebu Leheb ortaya atıyorsun, konuşuyorsun ya, bunlar isim isim sayıyorsun ya, Ebu Cehil, Ebu Leheb mübarek insanlardı ve ödüle layık insanlardı. Bir tanecik aklı başında bir Müslüman alim ismini söyle, hangi taraftan olursa olsun. Ehl-i sünnet olmaz şart değil. Bir tanecik yok, böyle kafandan kurguluyorsun. Sürekli kurguladıklarını diğer insanlarla paylaşıyorsun. Maalesef insanlar eğer ki bu fikirlerine sana sahip çıkıyorsalar demek ki okuyup araştırma ve düşünme yetenekleri çok fazla gelişmiş değil. Ebu Talip desen anlarız, biraz sempatik gelir bazılarına ama ya Ebu Cehil'i, Ebu Leheb'i bunlar hakkında hüsnü niyete sahip olacak hangi bir sahabi gösterebilirsin? Hangi aklı başına bir insan gösterebilirsin? Böyle bir düşüncen, böyle bir kafa yapın varsa senin muhaliflerin der ki ya bak bu adama, bu adamın dinden, imandan hiç nasibi yok. Bu adam Mekke müşriklerini dahi savunuyor. Dolayısıyla buna karşı harp edelim. Cihad, yani karşıdakilerini daha beter tahrik edersin. Bunların da hiçbir yerde delili yok. Sen bunun böyle olduğunu nereden bulduğunu, nereden gördün? Halkul Kur'an meselesini bu kadar eskiye nasıl götürebildin? Dolayısıyla sürekli çelişkili bilgiler, itibara alınmaz bilgilerle milleti meşgul ediyorsun. E unutmadan söyleyeyim, Hazreti Muaviye'yi Emeviler suçladığı videolarında Hazreti Muaviye'nin Bedir Savaşı'nda dayısının, kardeşi Yezid'in dedesinin öldürdüğünü ifade ediyor. Bu bilgi de yanlış. Hazreti Muaviye'nin Bedir Savaşı'nda ölen kardeşi Yezid değil ki. Yezid bin Ebu Süfyan çok büyük bir sahabe. Çok sonra vefat ediyor. Herkes tarafından sevilen bir insan. Orada ölen kardeşin ismi Hanzala. Bilgi yanlış. E, dedesinin ölmesi hiç makul değil yani. Hazreti Muaviye'nin dedesi öldü. Yani Ebu Süfyan'ın da babası demek savaşa katılıyor falan. Şimdi önümde Ebu Hanife'nin öldürülme hadisesi nasıl oldu? Mustafa İslamoğlu Akabe Medya yirmi altı Şubat iki bin on dokuz tarihli videosu var. Dinliyorum ve burada diyor ki İmam Azam'ın öldürülme sebebi nasıl oldu? İşte Ebu Cafer Mansur Abbasilerin ikinci halifesi. Çok büyük projeler var siyerde, tarihte. Yani kafasında bazı projeler var. Bu ilim dallarının başına birilerini getirmiş, kullanıyor, kullanacak insanlar. Yani anladığım şekilde anlatıyorum burada özetle. Kelime kelime değil de. Dolayısıyla İmam Azam da kulun başına getirmek istiyor. İmam Azam bunu kabul etmiyor. Sen misin kabul etmeyen? İmam Azam'ı Ebu Cafer Mansur öldürüyor. Ama kimin fetvasıyla yapıyor bunu? İşte diyor kelime kelime, bugünün sözünün gücüne inanan kişilerin dedeleri, tarihteki dedeleri tarafından verilen fetva ile yapılıyor diyor. Yani kim kastediyor şimdi burada? Muğlak bir ifade kullandı. Kim onlar şimdi içini açmadı bir kere. Dikkat edin, hadisçiler demedi. Tamam, hadisçileri biz anlayalım, sorun yok. Çünkü diğer videolarında seyrettik ya. Peki kim sorumlu oldu şimdi burada? Ebu Cafer Mansur baş sorumlu oldu. Çünkü belli bir plan dahilinde hareket ediyor. Belli büyük projeleri var kafasında. Dini şekillendirecek, devletini şekillendirecek. Burada İmam Azam'ın karizmasını, kişiliğini kullanmak istiyor. İmam Azam bu projeye kesinlikle olumsuz bakıyor. Ebu Cafer Mansur ne yapıyor? İmam Azam'ı öldürüyor. Ama kim bahane ediyor? Gücün sözüne inanan kişilerin verdiği fetvayla, diyelim ki hadisçiler olsun, ideolojik hadisçiler diyor ya. Peki ne oldu şimdi burada? Ebu Cafer Mansur artı gücün sözcüleri suçlu oldu. E nerede Hazreti Muaviye? Nerede Kureyş? Nerede Halkul Kur'an meselesi? Bir kelime geçmedi orada. Çünkü Ebu Cafer Mansur zaten bunu kafasına koymuşsa e, birilerine fetva alır, illa ki orada Halkul Kur'an'a veya X meseleye dayandırmaya şart yok. Hani sen bir taraftan Halkul Kur'an meselesine dayandırdığın zaman onun altyapısı, onun alt metinleri, her şey tamamen farklı oluyor. Hikaye tamamen farklı bir hale bürünüyor. Bir taraftan da Ebu Cafer Mansur teklifini kabul etmeyince İmam Azam'ı bir türlü ortadan kaldıracak şeklinde o yoldan gidersen, birilerinin fetvasını kendine bahane edecek dersen orada fetvanın önemi yok. Ya oradan ya buradan ya her türlü şekilde bahane bulursun. Bahane kolay. Dolayısıyla burada Halkul Kur'an meselesi boşa çıkıyor ve Hazreti Muaviye üzerine anlattığı o hikaye boşa çıkıyor. Yani farklı yerde farklı farklı ve çelişik bilgiler.